Patpat akız kesti. Şansımın. Teker koptu dibinden. Zaten bak parlak yerin paslı olan tarafı, parlak olmayan yer kırıkmış daha önceden, çatlakmış. Biz de yüke bindirince çort diye gitti teker. Şimdi onunla uğraşacağım. Bir de masraf çıktı. Arkadaşlar pat patımız şu anda kum taşırken akız kesti. Zaten gördüğünüz gibi aksın bir bölümü daha önceden çatlakmış. Yani yarısı aksın yükünü taşıyormuş aks kolunun. O yüzden biz de biraz kum yükleyince maalesef aksımız kesti. Şimdi söküyorum. Yarın sanayiden gidip buna uygun Tofaş aksı alıp yerine monte edeceğiz. Sonuç olarak bunlar da zaten hurdaya ayrılan arabaların diferansiyel şanzımanı kullanılarak kasa haline getirildiği için demek ki zamanında bu aksı zorlamışlar. Deformasyona uğramış. Biz de yüke bindirince aksımız kesti. Normalde bu motorun gücü bu aksı kesmez. Çünkü 12 beygirlik. Lokma takımımız da çok eski. Nereden baksanız abartmadan söyleyeyim bir 50 yıllık vardır. Yani bizdeki şans da gerçekten şans yani. Aksımızı söktük. Evet arkadaşlar, aksımızı çıkartıyoruz. Bilmiyorum gelir mi? Evet, geliyor. Bazı arkadaşlar diyebilir neden bu fren sacını sökmedin? Çünkü onu şu anda sökersem hidrolik borusunu filan da sökmem lazım. Diferansiyelin içerisinde de hatta hiç yağ yok diyebiliriz. Dişli birazcık ıslak. Büyük ihtimalle bu da şu sebepten dolayı. Bunların diferansiyelini ters takıyorlar. Yani normalde diferansiyel karpuzu gördüğünüz gibi ters duruyor. Bunun sebebi de motorun şanzımanı, yani patpatın kendi şanzımanının, patpatın kendi şanzıman çıkışı diferansiyel düz konulduğu zaman dönüş yönü ters olduğu için yani araba 1 2 3 4 geriye gider normal koysalar. O yüzden ters koyuyorlar ki tekerlekler ileriye dönsün diye. Bunu da bilgi olarak paylaşmış olalım. O yüzden de diferansiyel karpuzunun geniş olan bölümü aşağıya baktığı için herhalde şanzıman yağı da bu taraflara çok uğramıyor. İçerisinde de az kaldığı zaman. Çünkü aksımız kuru. Sadece dişlinin orasında bir miktar yağ var. En azından buralar ıslak olmalıydı ama hiçbir şey yok.